Mutfağımdan ve kanalımdan herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Sesimden dolayı özür diliyorum. Biraz rahatsızım. üç dört gündür yatıyorum. Ee, o yüzden e, biraz kısık sesle videolarımı çekeceğim. Ee, şurada sosum var. Bir bardak kadar süt, sıvı yağ, bir yumurta koydum. Bir iki kaşık yoğurt. Bir sos hazırladım. Burada da lahmacun içi gibi. Lahmacun böreği adı zaten, karnıyarık börek olarak da geçiyor. Şöyle robota çektiğim biber, domates, maydanoz, üç yüz gram kadar kıymaya üç tane biber, bir, bir domates, bir baş soğan, biraz maydanoz koydum. Baharatlar ve salçalar istediğiniz şekilde, biraz sıvı yağ. Burada da bir kilo kadar yufkam var. Çok çok lezzetli bir börek olacak. Birazdan aşamaları göstereceğim size. Beni takip etmeyi, videolarımı beğenmeyi, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Yufkalarımı bütün olarak soslarımı sürdüm. Bütün açıp soslarımı sürüyorum. Ee, zarf şekline getiriyorum. Ondan sonra şöyle dört eşit parçaya bölüyorum. Şöyle zarf şekline getirip dört eşit parçaya böldükten sonra şu tarafına kıymayı koyup sadece iki sefer katlıyorum. Şu şekilde. Şu şekilde yaptım. Şöyle de üstünü keseceğim. Şöyle üstü kesik olacak. Piştiği zaman içindeki kıyması, karnıyarık böreği zaten adı. Diğer bir adı da lahmacun böreği. Mutlaka tavsiye ederim size. Başka türlü de e, bir tane yufkayı açın, e, suyla ıslatın, ikinci yufkayı koyun. E, bardak da büyük bir bardak ağzıyla kesip üstüne kıymalarınızı koyun. O da minik minik lahmacunlar. Çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Şurada gördüğünüz gibi yarısını bitirdim. İki tepsi, bir kilodan neredeyse iki tepsi çıkıyor. Bayağı bereketli bir börek. Arkadaşlar böreğim böyle nar gibi kızardı. Gördüğünüz gibi kıymaları da içinde çok güzel pişti. Yani taş fırına gönderseniz bu kadar kıyması güzel ancak pişer. Şu şekilde. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdiden denemek isteyen herkese afiyet olsun. Bildirimleri açmayı unutmayın. Beni takip etmeyi, videolarımı izlemeyi. Videolarım yüzde doksan zaten ölçülerim tam olarak denemeden, yemeden hiçbir videomu paylaşım yapmıyorum. Beğenmediğim bir şey olursa asla paylaşım yapmıyorum. Ölçülerim o yüzden birebir çıkıyor. İyi akşamlar size. Böreğimi bitirdim. Şu şekilde sunum tabağı hazırladım. Şöyle gördüğünüz gibi nar gibi kızardı.